Göstermiş olduğunuz hassasiyetten ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki ben de sizin bu mahallede bir komşunuzum, evladınızım. Bizler bu pazardan erzak alarak ailelerimiz bizi doyurdu. Fakat gelişen Türkiye'de modern çağa ayak uydurmak için artık yapılması gereken bazı değişiklikler var. Ve inşallah mahallemizin de daha modern bir şekilde olması için kıymetli muhtarlarımızın belli başlı projeleri var. Tabii bunları konuşarak, istişare ederek halledeceğiz. Sükunet içerisinde devlet büyüklerimizle istişaremizi edeceğiz. Onlara derdimizi anlatacağız. Bizler Allah'ın izniyle milletle devlet arasında köprü vazifemizi hakkıyla gerçekleştiririz. Bunun içindir ki pazarcılar odasıyla da belediyemizle de gerekli görüşmeleri yapacağız. Sizin sesinizi onlara duyuracağız. İnşallah muvaffak olacağımızı düşünüyorum. Sizlere de göstermiş olduğunuz hassasiyetten ötürü teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Bir şey diyebilir miyim?